Kadın çantasından 10.000 dolar çıkardı. En yakışıklı erkek modeli aradığını söyledi ve ardından paraları havaya fırlatmaya başladı. Herkes bir anda çılgına döndü. Kadın ise çantasından para saçmaya devam etti. Bu durum bir erkeğin dikkatini çekti. Adam onun deli olduğunu düşündü ama kadın içinde tarif edilemez bir özgürlük ve mutluluk hissediyordu. Sadece birkaç saat önce felçli kayınvalidesine 8 yıldır bakan bir ev hanımıydı. Ancak birdenbire kocasından boşanma anlaşması aldı. Adam mallarından bir kuruş bile vermeyeceğini söyledi. Kayınvalide boşanma kağıtlarını görünce sevinçle güldü. Kadının 8 yıldır bedavaya yiyip içtiğini, artık evden kovulacağını söyledi. Kadının onu bakmak için yüksek maaşlı işinden ayrıldığını tamamen unutmuştu. Kayınvalidenin sözleri giderek ağırlaşınca kadın banyoya gitti. Onun diş fırçasını aldı ve tuvaleti hırsla temizledi. Sonra dışarı çıktı ve yaşlı kadının dişlerini sertçe fırçaladı. "Ağzın çok kötü kokuyor. Sana güzel bir fırçalama yapayım," dedi soğukkanlı bir şekilde. Bundan sonra kadın evi terk etti ve eskiden sık sık gittiği bara gitti. Ancak garson kıyafetlerine bakarak buranın bir köylü pazarı olmadığını söyledi. Kadın hemen burada para harcamaya geldiğini söyleyip kayınvalidesinin tüm tedavi birikimini masaya attı. Yıllar sonra ilk kez artık kendisi için yaşayabilecekti. O gece bir adam tam dinlenmeye hazırlanırken sarhoş kadın aniden odasına daldı. Adamın ne kadar yakışıklı olduğunu görünce hemen kollarını açıp ona sarıldı. Adam şaşkınlıkla vücudunun bu dokunuşu reddetmediğini fark etti. Kadının baştan çıkarıcı tavırlarına rağmen onu itmedi. Ertesi sabah kadın adam uyanmadan sessizce çıktı. Boşanma kağıtlarını aldı ve kocasının çalıştığı şirkete gitti. Adam orada metresiyle flört ediyordu. Kadının geldiğini duyunca metresine hemen saklanmasını söyledi. Kadın ofis kapısını tekmeyle açtı. Kocası neden evde annesine bakmadığını sorarak bağırdı. Kadın anında ona bir tokat attı ve boşanma belgelerini yüzüne fırlattı. O anda masanın altından çıkan bir kadının elini fark etti. Üzerine bastı. Metres acıdan kıvrandı ama sesini çıkaramadı. Kadın kocasıyla boşanma tarihini belirledikten sonra oradan ayrıldı. Gitmeden önce kocasının metresiyle olan ilişkisini belgelemek için saksının içine gizli bir kamera yerleştirdi. Kendini tamamen yenilemeye kararlıydı. Bu yüzden alışveriş merkezine gidip yeni kıyafetler aldı. Geçen geceki adam onu yeniden görmek istediği için asistanına kadının yerini bulmasını söyledi. Kadın kabinde kıyafet denerken adam dışarıda bekledi. Kadın nihayet kabinden çıktığında güzelliği oradaki herkesi büyüledi.